Evet arkadaşlar, Toy Shop'tayız. Majorette seti buldum iki tane. Hangisi daha güzeldir yorumlara yazın. Ee, bir böyle bir Anniversary Edition diye bir set var. Şimdi bunların nerelere açılıyor diye bakacağız. Böyle yukarıdan da göstereyim. Şimdi evet, şu arabanın kapı ee, kapı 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 hepsinin kapısı açılıyor neredeyse. Evet arkadaşlar, bu set böyle. Şöyle şöyle bakalım. Majorette yazıyor. Şimdiki set Black Edition Gift Pack. Bu en iyisi. Audi R sekiz Kupa. Nissan G T R, Nismo G T üç. Brabus ne yazıyor? Brabus B altmış üç S, Mercedes A M G G T R. Ve son olarak şöyle bakalım. Heh. The Challenger S R T Demon. Bu sette de hangi yerler açılıyor diye bakıyoruz. A M G'nin kapısı, Dodge'un kapısı, e, o Jeep'in kapısı, G T R, G T R'ın kapıları. Bunun da hiçbir yeri açılmıyor. R sekizin hiçbir yeri açılmıyor arkadaşlar. Bu set böyleydi. Ee, beğendiyseniz, hangisini en fazla beğendiyseniz onu yoruma yazın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.